Selam arkadaşlar, ben Berkay KIRCA. Aracımız Nissan Navara D40. Şu an yine araziye geldik. Bu Ironman'ı yükseltme kitini taktıktan sonra araziye çok elverişli bir şekilde geldik. Beyaz spor ayakkabıyla her yer çamur. O yüzden <laughs> her yerde inemeyeceğiz. Belki her yerde güzel şeyler çekemeyeceğiz ama elimizden geldiğince şu an hafif bir rüzgar var. Çekip bir şeyler koymaya çalışacağız. Drone'u uçurur muyuz, uçuramaz mıyız? Videoda görürüz. Şimdi istiyorsanız videoya geçelim. Video aslında Navara'ya Ironman lift kit'i taktırdık. Bundan sonra buralarda neler oldu, neler bitti, bunun hakkında birazcık konuşalım. Gösterelim, edelim. Araba ne kadar yükseldi. Normalde standart olarak 2 inç get vardı arabada. Onun üzerinde de 7,5 santim kupa vardı. Yani 3 inç de kupası vardı. Arabanın Ironman lift kiti ile birlikte get'i kullandık. Get'i kullandığımızda bize vereceği aslında Ironman'i taktıktan sonra 5 santimde ama araba yaklaşık 8,5 santim yükseldi. Niye? Çünkü arabanın eski amortisörleri ve yayları arabanın iyice yere yapışmıştı. Honda Civic gibiydi yani eski haliyle. Şu anda yüksekliği bence çok ideal oldu. Üzerinde 33 lastikler var. Ve bu 33 lastikleri de 35 yaptığımızda zaten oradan da alacağımız yükseklikle tam ideal bir yükseklik yakalamış olacağız. Şimdi birazcık arazide gezinelim. Bakalım nasıl. Yalnız birazcık sert. Eski halinden araba şu an birazcık daha sert. Arka taraf özellikle yük salıncağı koyulduğu için ve arabanın arkasında işte bizim çadırımız, taşıyıcımız, güneş panelimiz, iki tane akümüz, çekmecemiz ve minimum kamp yükü olduğu için arka biraz daha yaklaşık hemen hemen 500 kiloya kadar bir ağırlık var içeride. O yüzden makaslarda 300-500 kilo olan makasları seçtim. Eski makas küpelerimi hala kullanıyorum. Birazcık daha yüksek versin diye. Ve Ironman'ın amortisörleriyle birlikte setup'ı tamamladık.
Kayıtta mıyız?
Yayındayız.
Süper. Geldik. Sırapınar tarafına geldik. Dedik deneyelim, en azından burada çamurlar falan çok güzeldi. Araba her zamanki gibi 24 saati dolmadan güzel bir şekilde ne yaptık? Arabayı çamur yaptık. Bu renk en sevdiğimiz rengi. Çünkü tamamen kusurları örtüyor. Bak fondöten. Resmen fondötenle kapattık şu an arabanın bütün kusurlarını, çiziklerini. Gene kirlendi. Gerçekten 24 saat olmamıştı bu arada yıkatalı. Ironman'in lift kit'i arabayı birazcık sertleştirdi. Ama bu sertleştirme güzel. Şu an mesela orada yeşil görünmesi <laughs> lazım ama değil. Neden acaba? Arabayı kirlettik, eğlendik, geldik, takıldık. Şimdi de döneceğiz. Abi iyi oldu ama ya. Yani şu an bir büyük lastiğe geçince gerçekten daha güzel olacak araba. Ama şu haliyle bile bence gayet yeterli. Trafikte ne yazık ki işte yeni Ranger'lar, L200'ler falan hepsi bizden daha yüksek olduğu için biz de üzülmüştük. O yüzden böyle bir lift kit'e girdik. Yaklaşık 23 bin lira verdik. Ne yazık ki. Ama tamamen amortisörler, yaylar, makaslar ne varsa yenilendi. Ki araba 2008 model olduğunu düşünürsek, uzun yıllarda kullanacağımız hobi arabası olduğunu da düşünürsek değdi. İnşallah. Abi şimdi bunu bence bir önce kurumadan yıkatmaya gidelim. Çünkü buranın çamuru gerçekten çıkmıyor. Yani bilmiyorum, çok değişik bir çamur. Şimdiye kadar çıkartamadık. Bizi izlemeye devam edin. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bununla ilgili de herhangi bir sormak istediğiniz bir şey olursa ulaşabilirsiniz. Zaten çok fazla insana ulaştım. O yüzden Offroad'un yaptığı... Bir saniye aklıma bir şey geldi. Tek bir şeye değineceğim. Ürünleri Huma Otomotiv'den aldım. Maslak Otosanayi'de, çünkü Iron Man'i onlar satıyorlar. Ama nedense bilmiyorum. Yani o günlerinde mi değillerdi? Yaklaşık hani 23 bin lira para veriyorsun, bir ürün alıyorsun. Bugün pideciye gittiğinde bir pide alırken bile bir güler yüz var karşında. Hani merhaba, hoş geldiniz, nasılsınız, ne istersiniz diye. Abi hiç kimse oralı değil, şey değil. Biz gittik, istedik, aldık, getirdiler depodan, şey yaptık. Yani sıfır gülümseme, böyle sıfır muhabbet. Yani bunlar birazcık böyle esnaf şeylerine özen gösterelim. Ya gerçekten özellikle böyle bu tarz paralar verince insan birazcık daha bekliyor böyle şeyleri. Ki fiyat olarak da değil, normal olması gereken, birini gördüğün zaman günaydın dersin, iyi günler dersin. Bu kadar. Söyleyeceğim şeyler gene bir serzeniş videosu oldu sana ama olsun, yapacak bir şey yok. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.